Zirve Ticari Finansman Detaylı Kullanım Özellikleri serimizin bu videosunda fatura oluşturma esnasında programın sizlere sağladığı avantajlı detaylardan bahsedeceğiz. İlk olarak faturaya ek açıklama ekleyebilme özelliğini örneklendirelim. Fatura içeriğine ek açıklama ekleyebilmek için öncelikle Ticari Ayarlar, Genel Tanımlar butonuna tıklanır. Ek açıklamalar tanımlar alanından modül seçimi yapılır. Biz örneğimiz için fatura modülünü seçeceğiz. Modül seçildikten sonra ek açıklama alanı doldurulur. Açıklama bilgisi Türkçe veya İngilizce yazılabilir. Bu örneğimizde açıklama bilgisini fatura oluşturma esnasında ekleyeceğimiz için herhangi bir açıklama bilgisi yazmıyoruz. Ek açıklama alanına örnek olarak ad ve soyad bilgisi ekleyelim. Bilgiler eklendikten sonra Kaydet Çık butonuyla işlem kaydedilir. Fatura modülüne giriş yapılır. Yeni fatura, satış faturası butonuna tıklanır. Fatura oluşturmak için cari, stok, miktar ve birim fiyat alanları doldurulur. Ek açıklama butonuna tıklanır. Ticari ayarlarda kaydedilen başlıklar, özellik adı olarak ekrana otomatik yansıyacaktır. Özellik değeri bilgisi girilir. Kaydet çık butonuyla işlem kaydedilir. Bir diğer özelliğimiz olan sevk adresi alanı için sevk adresi butonuna tıklanır. Adres tipi seçimi yapılır. Gönderim yapılan adres bilgisi bu alana seçili cariden otomatik olarak çekilir. Kaydet çık butonuyla sevk adresi kaydedilir. İlgili cari butonuyla faturaya satış yapılan cari dışında farklı, bağlantılı bir cari eklemek de mümkündür. Örneğin mobilya sattığımızı ve bu satış işlemini Zirve Yaşam carisine yaptığımızı varsayalım. Fatura oluştururken seçilen cari, Zirve Yaşam olacaktır. Aldığımız mobilyanın faturasını Zirve Yaşam carisine keseceğiz. Teslimatı ise Alemdar carisine yapacağız. İlgili cari butonuna tıklanır. İlgili cari kodu ve unvanı seçilir. Adres tipi belirlenir. Adres tipinin seçilmesiyle birlikte adres, ilçe ve şehir bilgisi otomatik olarak daha önce cari kartı oluştururken girilen bilgilerden çekilecektir. Kaydet butonuyla işlem kaydedilir. Böylece fatura kesilen cariye ek olarak faturayla ilişkili farklı bir cari daha eklenmiş olur. Kaydet butonuyla fatura kayıt işlemi tamamlanır. Şimdi diğer özelliğimiz olan ek gider kaydını incelemek için bir adet alış faturası örneği yapalım. Yeni fatura, alış faturası butonuna tıklanır. Cari seçimi yapılır, stok kodu veya adı seçilir. Örneğin kilosu 10 liradan 100 kilogram limon almış olalım. Miktar ve birim fiyat alanı doldurulur. Kaydet butonuyla fatura kaydedilir. Bu alış işlemine ek olarak taşıma bedelini de ekleyelim. Bu işlem için yeni fatura, gider faturası butonuna tıklanır. Cari unvanı seçilir. Gider kodu veya adı alanından eklenecek gider seçimi yapılır.
Biz bu örneğimizde taşıma bedeli seçimini yapacağız. Miktar ve birim fiyat alanları doldurulur. Bir adet için birim fiyat 750 lira olacak şekilde örneğimizi oluşturalım. Ardından ek gider gelir butonuna tıklanır ve açılan sayfada bu giderle bağlantılı alış faturası çift tıklayarak seçilir. Böylece ilgili faturanın sol tarafında artı işareti belirecektir. Sağ üst köşeden gider dağıtım yöntemi tercihi yapılır. Örneğimizde tutara göre dağıtım yapacağız. Seçim yapıldıktan sonra masraf yüzde ve masraf TL alanları güncellenecektir. Kaydet çık butonuyla işlem kaydedilir ve ardından fatura kaydet butonuyla gider faturası kaydedilir. Stok modülüne geçiş yapılır. İlgili stok kontrol edildiğinde giriş tutarı alanının gider faturasından kaynaklı güncellendiği görüntülenecektir. Stoğa çift tıklandığında alt tabloya yansıyan alış faturasında giriş birim fiyat TL alanının da güncellendiği görüntülenir. Raporlar 8 numaralı alış raporu seçilir. Filtreleme özelliklerinden başlangıç ve bitiş stok kodu alanına limon ürünü seçimi yapılır. Göster butonuna tıklanır. Ön izleme ekranda görüntülendiği gibi olacaktır. Fatura oluştururken tahsilat kaydı girilmesi de mümkündür. Bu özelliğimizi de bir satış faturası örneğiyle inceleyelim. Yeni fatura, satış faturası butonuna tıklanır. Cari, stok, miktar ve birim fiyat alanları doldurulur. Fatura girişi esnasında ödeme alındıysa tahsilat kaydı butonuna tıklanır. Tarih, saat, evrak numarası ve cari seçili bir şekilde ekrana gelecektir. Ödeme şekli, nakit, banka havalesi, çek senet, kredi kartı veya ödeme planı olabilir. Tüm bu seçenekleri aynı anda da tercih edebilirsiniz. Biz bu faturada hem nakit hem de banka yoluyla ödeme aldığımızı varsayarak bir örnek yapacağız. Nakit butonuna tıklanır. Kasa kodu seçilir. Kasa adı ve döviz cinsi otomatik olarak yansıyacaktır. Tutar alanına nakit alınan para tutarı eklenir. İsteğe bağlı açıklama eklenebilir. Eklenen bu açıklama tüm tahsilat türlerine otomatik olarak yazılır ve tahsilat makbuzunun açıklaması olarak yer alır. Ardından kalan tutar için banka havalesi butonuna tıklanır. Banka kodu seçilir. Bankaya dair diğer kayıtlı bilgiler seçili gelecektir. Tutar alanı doldurulur. Kaydet çık butonuna tıklanır ve tahsilat kaydedilir. Tahsilat girişleri yapıldıktan sonra fatura kaydet butonuna tıklayarak kaydedilir. Tahsilatları kontrol etmek için cari modüle giriş yapılır. Fatura kesilen cari ekstresini kontrol edebilmek için ilgili cariye çift tıklanır. İşlem alt tabloya tahsilat makbuzu olarak yansıyacaktır. Bu işlemin bir kısmı kasadan, bir kısmı da bankadan gerçekleştiği için gelin bir de bu modüllerdeki durumunu kontrol edelim. Öncelikle kasa modülüne giriş yapılır. İşlem yapılan kasa çift tıklanır ve alt tabloda tahsilat fişi görüntülenir. Ardından banka modülüne geçilir. İşlem yapılan banka çift tıklanır ve alt tabloda gelen havale bilgisi görüntülenecektir.
Son olarak iade fatura işlemleri için alış iade faturası örneği yapalım. Fatura modülüne giriş yapılır. Yeni fatura, alış iade faturası seçilir. Daha önce alış yaptığımız cari seçilir. Ardından iade edilmek istenen stok, miktar ve birim fiyat alanları doldurulur. Sol alt köşede yer alan iade bilgileri alanına iadesi yapılan alış faturası bilgileri eklenebilir. İade bilgileri butonuna tıklanır. Evrak No alanına alış faturasındaki numara yazılır ve alış faturası tarihi eklenir. Tür, F fatura olarak seçilir ve miktar yazılır. Kapat butonuna tıklanır. İade faturası kaydedilir. Böylelikle alış iade faturasına daha önce alış yapılan faturanın bilgileri de eklenmiş olacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.